Sevgili gençler merhaba. Kırıkkale İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak L G S'ye hazırlık kapsamında hazırlamış olduğumuz Türkçe dersimize hoş geldiniz. Bugün sizinle ilk konumuz olan fiilimsilerle ilgili soru çözümü gerçekleştireceğiz. Hemen başlayalım. Öncelikli olarak fiilimsiler fiil soylu sözcüklere gelir. Üçe ayrılır. Bir. İsim fiil, ekleri ma, ış, mak. İki. Sıfat fiil, ekleri an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Üç. Zarf fiil, Kenyalı, Asiye, e madan, ince ip, arak, dıkça, maksızın, ermez, dığında. Şimdi bu bilgilerin ışığında sorularımızı çözelim. Birinci sorumuzdan başlayalım. Mame eki hem olumsuzluk hem de isim fiil eki olarak kullanılabilir. Ödevlerini yapma konusunda çok istekliydi cümlesinde yapma kelimesi isim fiil eki iken senin için zararlı olacak şeyleri yapma cümlesinde yapma kelimesi olumsuzluk eki görevinde kullanılmıştır. Aşağıdakilerin hangisinde mame eki farklı bir görevde kullanılmıştır? Tüm görüşmelerimiz kayıt altına alınacakmış toplantıda. Buradaki mame eki. Ekin'in yemeğini büyük bir keyifle yemesi hepimizi mutlu etti. Buradaki mame eki. Kayra, Naz'a ödevlerini yaptırmadı bu akşam. Buradaki mame eki. Kumsal ile Nehir ip atlamayı çok sevdiler. Evet arkadaşlar, bu mame eklerinden birisi e, yükleme gelerek olumsuzluk anlamı taşımış. Dolayısıyla da cevabımız Ceyhan'daki mame eki olur. Geçelim ikinci sorumuza. Sıfat fiiller niteledikleri isim düştüğünde onun yerine geçerek bir isim gibi kullanılırlar. Yani adlaşırlar. Bu duruma adlaşmış sıfat fiil denir. Geziden dönen öğrenciler salona geçsin cümlesinde dönen sıfat fiili öğrenciler isminin sıfatı durumundadır. Geziden dönenler salona geçsin cümlesinde öğrenciler ismi düşmüş, dönen sıfat fiili ismin yerine geçmiştir ve adlaşmış sıfat fiil olmuştur. Yukarıdaki bilgilere dayanarak aşağıdaki cümlelerden hangisinde adlaşmış sıfat fiil kullanılmıştır? Pikniğe giden öğrenciler isimlerini yazdırdı. Giden öğrenci. Bu kısım sıfat grubumuz. An en eki de sıfat fiil. Yapılacakların listesini akşamdan not etti Utku. Yapılacak, acak, ecek. Ama yanındaki isim düşmüş. Dolayısıyla adlaşmış sıfat fiil. Diğer şıklara da bakalım. Yaren okunacak kitaplarını ayırdı. Okunacak kitap. Sıfat grubumuz, ecek acak ekimiz sıfat fiil. Yaklaşan bayram hepimizde heyecan yarattı. Yaklaşan bayram.
An en ekimiz sıfat fiil. Dolayısıyla da adlaşmış sıfat fiil olan B şıkkımız. Üçüncü sorumuza geçelim. İsim fiil ve sıfat fiil eki alan bazı sözcükler bir varlığın adı olabilir. Örnek çakmak, giyecek, dondurma, dolmuş vesaire. Bu sözcüklerin fiilimsi mi, kalıcı isim mi olduğu cümledeki anlamından çıkarılır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir kullanım mevcuttur? Danışmadan işe başlangıç saati hakkında bilgi aldık. Danışma. Burası kalıcı isim arkadaşlar. Bu yıl kış çetin geçecek diye yazdan yakacakları hazırladık. Yakacak. Yine aynı şekilde kalıcı isim. Annemin dün akşamki yemekleri hepimizi mest etti. Yemek sözcüğü kalıcı isim. Bu hafta bahçeyi kazma işi bana kaldı. Buradaki kazma kalıcı isim değil, kazmak eylemi. Dolayısıyla da cevabımız Denizli olur. Geçtik dördüncü sorumuza. Sevgili gençler, ben Oğuz Atay. Tutunamayanlar, Tehlikeli Oyunlar, Korkuyu Beklerken gibi edebiyatımızın kült eserlerinin yazarıyım. Yazılarımda fiilimsi eklerine sıkça yer veririm. Tıpkı sözümün yer aldığı görselde olduğu gibi. Şimdi bu görseli bir inceleyelim. Seni tanımadan önce ağaçların çiçek açtığı ve yaprakların ve yaprak döktüğü mevsimleri kaçırırdım. Tanımadan, madan meden eki, çiçek açtığı derken açtığı, döktüğü. Madan meden zarf fiil, açtığı sıfat fiil, döktüğü sıfat fiil. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde Oğuz Atay'ın görselinde yer verilen sözünde yer alan birinci fiilimsi? Birinci fiilimsimiz zarf fiil. Çeşidine uygun bir fiilimsi vardır. Yaptıkları bu sefer hepimizin canını yaktı, yakmıştı. Yaptık, tık tik, sıfat fiil. Sevdiklerini üzmemek adına her şeyi denedi. Sevdik, sıfat fiil, üzmemek derken isim fiil. Sokağın başına çıkar çıkmaz, çıkar çıkmaz. İşte bu kısım zarf fiil ekimiz. Dolayısıyla da cevabımız Ceyhan şıkkıdır. Geçtik diğer sorumuza. Fiillere getirilen bir takım eklerle oluşturulan ve cümlede isim, sıfat, zarf görevinde kullanılan sözcüklere fiilimsi denir. Aşağıdaki afişlerin hangisinde fiilimsi yoktur? Hemen bakalım şıklarımıza. A şıkkında kitap okumayı sevmeyen yoktur. Mame eki, an en eki. B şıkkında hiçbir taşıt bizi bir kitap kadar uzaklara götürmez. Mazmez eki var ancak bu ek yükleme geldiği için e, geniş zamanın olumsuz durumunda kullanılmış. Dolayısıyla bu şıkkımızda herhangi bir fiilimsi yok. Diğer şıklardakilerine de bakalım. Kitap okumak, makmek, isim fiil eki, okuduğun, dıkdik eki, sıfat fiil eki. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. Çiçekler soldu cümlesinde soldu sözcüğü çekimli bir fiildir ve cümlenin yüklemidir. Solan çiçekleri vazodan aldı cümlesinde ise solan sözcüğü fiil anlamını korumakla birlikte sıfat fiil görevinde olduğu için sıfat fiildir.
Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır? Çocuk yıkanacak kıyafetlerini çamaşır makinesine koymuştu. Yıkanacak kıyafet sıfat görevinde kullanılmış. Dolayısıyla burası bizim sıfat fiilimiz. Bize de sıfat fiili sorduğu için cevabımız Adana şıkkıdır. Şimdi fiilimsilerle ilgili L G S'de sorulmuş olan sorulara bir bakalım. iki bin on sekiz yılında çıkmış bu soru. Bu metinde numaralanmış kelimelerden hangileri zarf fiildir? Numaralanmış kelimelere bakalım. Çıkardığı, dık dik, sıfat fiil. Somutlaştırıp, ıp ip, zarf fiil. Getirmelerine, mame, isim fiil. Gitmeden, madan meden eki, zarf fiil. Dolayısıyla iki ve dört bizim doğru şıkkımızdır. Dedesinin elini öptü cümlesinde öptü sözcüğü çekimli fiildir ve cümlenin yüklemidir. Dedesinin öpülesi ellerini hatırladı cümlesinde ise öpülesi sözcüğü fiil anlamını korumakla birlikte kendisinden sonra gelen ismi nitelediği için sıfat fiildir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır? Meyvesiz ağaca kimse taş atmaz. Mazmez eki var ama bu yükleme geldiği için geniş zamanın olumsuz konumunda. Menfaatleri için küçülmeyen insan büyüktür. An en sıfat fiil ekimiz. Dolayısıyla da cevabımız Bursa şıkkıdır. Son olarak da iki bin yirmi yılında çıkmış bu soruyla tamamlayalım konumuzu. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde zarf fiil yoktur? Üstteki açıklamaya bakalım. Açıklama, cümlede durum veya zaman bildiren fiilimsilere zarf fiil denir. Örnek, Murat Nehri donunca gençler üzerinde top oyna- oynuyormuş. Donunca zaman bildiren zarf fiil. Gözlerini kitaptan ayırmadan sorduğum soruya cevap verdi. Madan meden eki yine durum bildiren zarf fiil. Biz e, bu cümlelerdeki zarf fiillere bakalım. Yaz aylarında tamamen kuruyan Kara Muğla Deresi'nin yatağını takip ederek, ederek, arak erek Saburhane Meydanı'na ilerliyorum. Bir de zarf fiil var. Bize olmayan şıkkı soruyor. İkiye bakalım. Saburhane'nin sürprizli sokaklarına doğru yol alırken kenekimiz var. Yüzleri ısıtan neşeli ilkbahar güneşinin ağaçlara can verdiğini hissetmek zor olmuyor. Üçüncü cümlemize bakalım. Kim bilir üst üste kaç, kaç kat kireç atılmış bembeyaz boyalı evleri keşfetmek için sokak aralarına dalıyorum. Burada zarf fiil eklerinden herhangi biri görünmüyor. Dördüncü cümlemize bakalım. Evlerin ahşap bölümleri saburhaneli kadınların titizliğiyle siline siline. A E eki var. İkileme yapmış. Yine bu da zarf fiil. Özgün ve büyülü bir sanat eserine dönüşmüş sanki. Dolayısıyla olmayan şıkkımız üçtür. Cevap şıklarında da Ceyhan şıkkıdır. Fiilimsi ile ilgili testlerimiz bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yeni bir konuda görüşmek üzereyle kalın sağlıcakla.